Ödemedi. Arkadaşlar bu arada unutmayın, Telegram hesaplarımızda gelin, beraber konuşalım. Bize kanalımıza abone olun, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir de biliyorsunuz biz yurt dışında yaşıyoruz. Dediğim gibi ilk başta da kendi riskimizi kendimiz alıyoruz. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Siz ne kadar takip ederseniz, ne kadar like atarsanız, ne kadar yorum atarsanız o kadar iyi öne geçeriz arkadaşlar. Hep beraber. Ve şunu da söyleyeyim. bin aboneye bir kanalda çok az kaldı. Çekiliş geliyor. Bomba gibi gelecek arkadaşlar. Ve şu an yedi bin lira kazandık. Çok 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 toplamında neredeyse yirmi bin lira kazandık, öyle söyleyeyim.